XER4S on the track.
Adımladığım her yol izlerimle dolu. İzleyebilirsen yakalarsın beni. Işığını kullan çünkü lazım olur. Karanlık odalarımda o yolunu bulur. Duvarı aşabilsem yanındayım moruk. Ona adını koyacağım, bir gün oğlum olur. Nedir ki değişen o zamanlardan bu yana, bu yana. Hala dolmadı bu kumbara. Evim aynı caddede, kafam yılın başında. Karlar eridi, buharlaşıyor şu an. Dışarısı ve içim yeterince soğudu. Gözlerime bak, söyle ne görüyorsun ben? Kırık camlar, kırık kalpler, sulu gözler görmekteyim. Unutursan beni affetmem, affetmem, affetmem.
Her şeye bir fikrin var, bu hayata dair hiçbir fikrin yok. Yara ve savaşın pahalı arabalar, hiçbir kahpeyi içine bindiresim yok. Ne olup ne biter emin o haberim var. Midemi bulandırır hiç sindirisim yok. Hepsinin bahsettiği kadar parası var, hiçbirinin benim kadar büyük indirisi yok.
Ağlamayı sevmiyorum ama gerekli. İçten içe dışa vurduğun her günün için özür dile. Kendi kalbin için savaşmalıysan bir defa. Senden uzunmuş bir kelebeğin ömrü bile korunaksız. Yaşıyorsun arsız. Başladı hayatı yapamadan practice. Zaman Harley Davidson motorcycles ve ben arkasında surf yapıyorum kasksız. Randevu randevu, saat kaçta neredeysen. Göz göze gelecekken sokaklar sebep aldılar beni senden. Yalan ve yalancı gibiydik senle ben. Göz göze gelecekken sokaklar sebep aldılar beni senden. Kırık camlar, kırık kalpler, sulu gözler görmekteyim. Unutursan beni affetmem. Kırık camlar, kırık kalpler, sulu gözler görmekteyim. Unutursan beni affetmem.